Ayrıca kendilerine meleklerin gelmesini ya da Rablerinin gelmesini mi bekliyorlar? Malumat olarak Rablerinden başka delil mi beklerler? Rabbinin bazı ayetleri erişip geldiği gün daha önce iman etmemişse veya inancında hayır kazanmamışsa, nasıl o gün faydası olacak ki? Sen bekleyin, biz de bekliyoruz zaten de onlara. Ayırıp dinlerini parça parça edenlerle hiçbir ilgin olmaz, şüphesiz işleri Allah'tadır. Mutlaka onların yaptığı ve yapmakta oldukları işleri kendilerine haber verecektir. Eğer kim bir iyilikle gelirse ona bunun misliyle mükafat verilir. Nitekim kim bir kötülükle gelirse ona da ancak misliyle ceza verilir. Aynıyla cezasından başka bir ceza olmaz. Onlar haksızlığa uğratılmaz. Muhakkak ki Rabbim beni doğru yola sevk etti. O dosdoğru bir dindir. Elbet İbrahim'in dini Hanif dinidir. O kesinlikle müşriklerden değildi de. Nitekim benim namazım, ibadetimde, hayatımda, ölümümde O'nundur. Alemlerin Rabbi olan Allah içindir de, şüphesiz bütün her şeyim O'nundur. Menendi yoktur O'nun. Bu bana emredildi, ben Müslümanların ilkiyimdir. Elbette ki Allah'tan başka Rab mı arayayım, her şeyin Rabbi O iken? Nitekim herkesin kazancı kendinedir, hiçbir suçlu bir başkasının suçundan asla sorumlu olmaz. En sonunda dönüşünüz Rabbinizin huzuru olacaktır. Malumat verecektir o size, ayrılığa düştüğünüz şeyleri gösterecektir. Elbette o öyle bir mabuttur ki sizi yeryüzünün halifeleri kılmıştır. Nitekim sizi denemek için bir kısmınızı mevkiler ve derecelerle yükseltir. Ancak şu gerçektir ki senin Rabbin cezaya layık olanın cezasını tez verir. Muhakkak ki o suçları örtendir, çok bağışlayıcıdır, merhamet sahibidir.